Hadi başlayalım. Bugün Bebek Sonic'le birlikte eski köyümüze geldik. Ve burası bayağı korkutucu gözüküyor.
Bu ne ya, ne olmuş Enes amca böyle? Sanki her şey yerinden oynamış. Şuna da bak.
O da ne? Burası benim evim.
Enes amca, senin evin artık eskisi gibi değil gibi.
Nasıl ya? Burası benim evim değil mi?
Ben bilmiyorum, içeriye girsen mi?
İçeriye girmek mi? Korkarım ben.
Hadi ya, abiliğini göster bana. Ben önden gitmem.
Tamam o halde. Giriyorum. Sen de arkamdan gel. Bismillah. Aa, bu da ne?
Enes amca, burası acayip korkutucu.
Evet Bebek Sonic. Burası benim evimin içi değil. Bizi bir yere ışınladı. Burası ne böyle oğlum?
Bilmiyorum Enes amca ama korkuyorum. Odanın içinde ne var acaba? Aa! Enes amca!
Aa, oha! Bebek Sonic kaç!
Anam! Yardım et! Enes amca!
<laughs> Şuna bak. Eyvah, şu canavara bak. Bebek Sonic kaç!
Yardım et! Enes amca yardım et! Allah rızası için. Anam, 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 öleceğim. İmdat!
<laughs> Bebek Sonic çabuk kaç oğlum. Kapat kapıları.
Allah cezanı vermesin. Nerede? Nerede?
Bilmiyorum. Orada en son odaya girdin ve oradan çıkmadı.
Çok korktum ya. Beni öyle bıraktığına inanamıyorum.
Ne yapayım Bebek Sonic, canavarın üstüne mi atlayayım? O canavar da ne öyle? Nereden geldi acaba?
Ben buradan gidiyorum Enes amca.
Dur dur ben de. Aa, gidemiyoruz.
Ya bu şaka mı ya? Şaka mı?
Galiba değil. Gerçekten kapı açılmıyor. Bunu çabuk anahtarını bulalım. O canavar oradan çıkmadan.
Ben senin arkandayım. Daha ileriden gitmem.
Tamam Bebek Sonic, ben senin abinim. Benim bunu yapmam gerekiyor. Sen istersen burada yemek ye. Ben şuralara bir bakacağım. Buralarda çekmece yok mu? Yokmuş. Şuralara bakalım. Odalara girmek istemiyorum. Odalar korkutucu Bebek Sonic. Ne yapsak? Girsek mi odalara?
Ben giymem önden. Sen giy. Vallahi giymem.
<laughs> Tamam oğlum. İlk oda galiba burası. Bilmiyorum ama inşallah burada canavar yoktur. Evet işte bu be. Burada canavar yok. Şu kutuların içine bakalım. İnşallah bir şeyler buluruz. Aslında ben buradan bir şeyler bulma umudundaydım ama galiba hiçbir şey yok Bebek Sonic. Of, galiba dolandırıldık oğlum ya. Biz buradan nasıl çıkacağız ya? Başka kutu var mı? Yok, hiçbir yerde kutu yok.
Ben burada ölmek istemiyorum. Ben daha çocuğum.
Ya merak etme, biliyorum çocuk olduğunu. Eski köye gelelim dedik, başımıza gelmeyen kalmadı. Daha diğer evlere bile bakmadık.
Ya onlara nasıl bakalım, ben korkuyorum.
Doğru söylüyorsun, ben de korkuyorum. Belki girmeyiz oralara. Bakalım burada ne var? Burada biz varız. Burada bir şey var mı? Yok, gizli bir şey de yok. Gel buradan çıkalım. Üçüncü odaya girelim. Burası, dikkat et Bebek Sonic. Aa, balta! Balta buldum. Yes be! İşte bu be! Bundan sonra birisi gelse var ya, onu öldüreceğim. Hatta onu böyle 5 parçaya böleceğim, keseceğim. Ama halen anahtarı bulamadık Bebek Sonic.
Oo, canavarın olduğu yere doğru gidiyoruz.
Ben gitmem var ya.
Ya ne yapacağız oğlum peki? Burada ölü var, su vermişler. Adama baksana, işkence çektirmişler. Burada acı çekmiş adam. Susuzluktan böyle gözünün önüne su koymuşlar.
Ulan bunu yapan var ya. Adi adi.
Gerçekten doğru söylüyorsun. Bayağı kötü bir işkence olmuş bu. Burada saat var. Ne alaka kum saati? Burada televizyon var. Televizyon mu izlemişler? Allah'ım bura gerçekten bayağı ürkütücü. Bebek Sonic ne yapacağız?
Valla bilmiyorum, o canavarı tuzaklara koyalım.
Tamam dur bekle, o zaman şöyle yapalım. Sen burada dur. Ben burayı açacağım şimdi. Dur bekle. Aa, elimde balta var ya, baltayla burayı açacağım. Tamam açtım. Dur sen burada.
Tamam Enes amca, ben burada duyuyorum.
Şimdi biz buradan geçelim. Aa, aa, aa! <laughs> Tamam sorun yok. Canavar pisi pisi. Oo, bu ne? Aa!
Bu köyden çıkamazsınız. Laneti bozmanız lazım. Sokak lambalarını takip ederek kurtulabilirsiniz. Tabii ilk benden kurtulabilirseniz.
Aa, aa, geliyor bebek Sonic, geliyor geliyor geliyor. Anam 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 anam. Aa, bebek Sonic hadi gelsene, hadi gelsene. Yes. Aa! Allah, bebek Sonic dikkat et, kafasını ezmesin seni. Hop şurayı kapatalım.
Lan Enes amca başardın.
Çünkü bunlar kerizin önüne gidenleri. Al sana. Dur vuramıyorum. Al sana, seni geberteceğim şimdi.
Beni yenmiş olabilirsiniz. Diğerlerini asla.
Merak etme, diğerlerini yeneceğiz oğlum. Burası bizim eski köyümüz, duydun mu? Burayı nasıl ele geçirirsiniz? Al sana, al sana. Bu gebermiyor lan bebek Sonic. Anahtar bunun içinde mi acaba? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Onu söyle.
Annene sor.
Ana nasıl konuşuyor annen hakkında bu Enes amca?
Sen benim annemin hakkında nasıl konuşuyorsun lan? He? Ben senin annenin hakkında bir şey diyemiyorum. Al sana, al sana. Ben senin annene soracağım sonra. Al bakalım işte geber. Oo, öyle nasıl terbiyesizce konuşur ya bana.
Valla benim anneme bir şey deseydi ben o aşağıyla onu döverdim.
Ya yürü git bebek Sonic ya. He, büyük ihtimalle öyle yapardın. Korkudan altına yapardın sen oğlum.
Sen yapardın onu sen.
Tamam arkadaşlar yorumlarda yazsın. Arkadaşlar kim altını yapar? Ben mi yaparım, bebek Sonic mi? Bir de gelmiş bana burada laf atıyor. Bu ne lan burada? Burada resimler var. Tövbe bismillah. Ayin yapmışlar galiba burada. Bu ne lan böyle? Dur dur şunu bozalım. Büyü müyü varsa bozulsun. Bizim galiba buradaki bağlanma büyümüz bu olabilir. Hemen şu kafayı kıralım. Şunları yok edelim. Evet. Böyle şeylere sakın inanma bebek Sonic. Aa sandık. Aa anahtarı buldum vallahi billahi. Tamam şu pis şeyleri atalım buradan. Hadi yürü gidiyoruz gidiyoruz çabuk.
Adam ne dedi duydun değil mi? Büyü bozmanız lazım.
Duydum bebek Sonic, duydum, merak etme. Aha geldik. Burada nereye gideceğiz bebek Sonic?
Ya ben ne bileyim, sen konuştun.
Ne demişti adam hatırlamıyorum. Laneti bozun dedi. La sokak lambalarını takip edin dedi. Sokak lambaları. Sokak lambaları bayağı yerlere gidiyor bebek Sonic. Şurada bizim bak waffle'cı vardı. Gelsen ona girelim ya. Çok merak ediyorum acaba buraya ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamıştır. Bu ne oğlum böyle? Aa, şuna bak. Aa, bebek Sonic. Aa, of o neydi oğlum? Bacağımı kırıyordum.
Enes amca o neydi öyle, çok korkuttu korkutucuydu.
Evet, bildiğin jumpscare gibiydi. Bu ne oğlum? Tövbe bismillah. Hey şşt şşt. Allah. Gel gel yürü. Buradan çıkmanın yoluna bakalım. Bende bir tane balta var. Sadece o kadar. Oh, bu ne? Aa! Herobrine! Herobrine var! Herobrine var! Kaç kaç kaç! Nasıl oldu? Bir anda kayboldu Herobrine'e bakınca, gördün mü?
Gördüm, çok korkutucuydu.
Çabuk buradan kaçalım bebek Sonic, ama hangi yöne gideceğimi bilmiyorum. Bu taraftan gideceğim. Allah'ım inşallah Herobrine bizi öldürmez. Allah'ım lütfen ya Rabbim ya. Ölmek istemiyorum ben, daha çok genç. Aa! Aa! O neydi oğlum? Bebek Sonic. O yürü lan, çabuk şuradan çıkalım. Çok korkmaya başlıyorum. Yürü yürü yürü. Jumpscare gibi gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Vallahi korkuyorum. Siz de korkuyorsunuz mu? Ben korkuyorum şu an. Bismillah. Hayır dedim. Neyse ben... Oh, tamam artık korkmuyorum.
Nasıl korkmuyorsun, kafayı mı yedin?
Yemedim ama korkmuyorum lan. Yiyorsa gelsin. Kim olursa olsun. Kimseden korkmuyorum. Kimseden... Allah cezanı vermesin. Kimseden korkum yok bu saatten sonra. Yürü gidelim şuradan. Ay, yerde de bu arada yemekler var. Yer. O ses neydi? Duydun mu o sesi? Bir ses geldi. Tamam tamam. Hiçbir şey yok. Devam edelim. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Koş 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 koş. Hiçbir şey bize engel olamaz bebek Sonic. Yürü. Sadece koş, tamam mı? Evet, şu an önümüze hiçbir şey çıkmadı. Problem yok. Buradan sonra da çıkmaz diye düşünüyorum. Acaba nereden? Buradan gideceğim bu sefer. Hayır, burası değilmiş.
Enes amca, yürü bırak, bizi takip ediyor.
Nasıl? Nerede? Nerede gördün? Hani?
Ben gördüm.
Ben görmedim. Korkuyorum, dur ya, yapma oğlum. Allah aşkına bak. Dur şuralara dikkat edelim. Acaba labirentin üstüne falan bizi mi izliyor? Neyse izlesin. İzleyeceği varsa da gelsin aşağıya, ben ona... Allah! Geliyor! Herobrine geliyor! Bebek Sonic, bebek Sonic kaç! Herobrine geliyor! Oh, nereye gitti?
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Kaç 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 kaç, yürü, çıkışı bulduk galiba, çıkış burası. Koş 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 bebek Sonic, çabuk. Bu ne? Buton var. Butona basıyorum. Bismillah. Aa! Çıktık. Çıkmayı başardık.
Allah'ıma şükür olsun, çıktık buradan da. Başka lanet var mı diye acaba?
Oğlum Herobrine'i gördük ya. Herobrine'i gördük yani, bildiğin Herobrine. Burada bizim cadının evi var. Cadı. Cadı aslında büyüyü bozabilir. Cadı. Ya senin burada ne işin var bebek Sonic ya?
Ben seni öte gidip sus.
Nerede cadıyı görüyor musun? Cadı burada mısın? Dur bir de yukarıya bakalım. Cadı. Yok ya. Aa burada bak portal var. Oradan kaçabiliriz. Tamam, aklımızda bulunsun. Yürü bebek Sonic. Sokak lambalarını takip etmeye devam edelim. Evet bak burada sokak lambası var şuralarda birkaç tane. Parkımız ne halde? Parka bak ya. Bütün evler çökmüş ya.
Benim hemen orada acaba, ona da bakabilir miyiz?
Tamam bebek Sonic, senin evine de bakalım. Şu parkımıza da bakalım. Vallahi bayağı kötü olmuş park. <gasps> Oğlum bu ne? Burada canavar var.
Ne canavarı?
Böyle örümcek, domuz bir şey karışımı bir şey. Bunu ne yapacağız lan?
Bilmiyorum ki Enes amca.
Aa, hoş hoş hoş, öldürecek beni. Bebek Sonic acilen bu adam. Kaç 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 kaç, çabuk çabuk deliğe atla. Oh, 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 olamaz. Aa, Bebek Sonic. Aa, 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 oh, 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 no. Bebek Sonic.
Enes amca yardım et.
Aa, hayır git. Ölüyorum. Allah'ım, Allah'ım yardım et. Git git, gelme. Gelme git. Öleceğim öleceğim. Ha, geçti zehir. Geber. Geber seni pislik mutant canavar örümcekli domuzlu bir şey seni. Aşağı düşersem var ya bittim. Bebek Sonic sakın aşağı düşme. Lan niye aşağı düştün?
Yardım et.
Yardım edemem vallahi. Kaç şuradan, kaç kaç kaç. Yürü yürü yürü. Allah bismillah. Allah bismillah. Yürü yürü bebek Sonic. Vallahi terk ettim arkamda. Ama dur bir dakika. Ben bebek Sonic'i terk edemem. O benim canım dostum.
Geldim Enes amca geldim.
Geldin mi? Bak aşağıya düşme oğlum. Vallahi bak bu sefer kurtarmam. Gelmem gaza maza. Arkadaşlar bu bebek Sonic biraz avanak ya. Düşme meyillisi o yüzden. He sen orada kal bebek Sonic. Be aynen orada kal. <laughs> Şuradan gidelim bismillah. Nereye atlayacağım? Şuraya mı atlayacağım? Slime'dan atlayacağım. Eyvah çok sıkıntı. Hop. Yes başardım valla. Yes buradan da çıktım direkt. Haydi haydi haydi. Buradan da geçelim bismillah. Buradaki büyüyü de inşallah bozarız. Geçince bozuluyor galiba büyüler. Tamam bizim köyümüz artık burası olmadığına göre çok da umurumda değil aslında. Ama özlüyorum. Allah bu ne ya? Öyle bir adam var. Yani birazcık eski köyümü özlemiyor değilim. Beksin gel.
Geldim kaç kaç.
Ne oluyor?
Arkamızda.
Arkamızda mı? Aa! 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 Kaç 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 kaç. Yürü yürü yürü. Allah'ım bismillah. Daha neresi var?
Bilmiyorum Enes amca. Haydan Allah.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Enes amca tam tam geçti. Ölmüyorum.
Tamam bebek Sonic yürü. Senin evine gidelim bu sefer de bari. Buralar köylü sesi geliyor lan bir yerden.
Anam yaşayan köylüler mi var burada?
Vallahi bilmiyorum, gel evlere bir bakalım. Hey köylüler, burada mısınız? Köylüler, buradan ses geliyordu. Şuraya bakalım. Köylüler neredesiniz?
Nerede lan?
Ya bilmiyorum bebek Sonic, ben bilsem sana mı sorardım? Allah Allah.
Galiba cin sesleri hala büyülüyüz o zaman.
Tamam yürü, büyüyü bozmak için elimizden gelen her şeyi yapalım ya lütfen. Allah aşkına sokak lambalarını takip ediyoruz. Burada evsiz adamın yeri bile var. Sokak lambaları nereye kadar gidiyor? Buradan böyle gidiyor bayağı. Aa, burada diğer arkadaşlarımız da evleri var biliyor musun? Bu kimin evi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam söyleme, arkadaşlar yorumlarda yazsın. Arkadaşlar bu kimin eviydi? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım kim doğru bilecek. Burası da evet. Bebek Sonic senin evde. Evet o ışıktan var. Bak her gittiğimiz yerde bu ışıktan vardı. Fark ettin mi?
Şey etmedim.
İyi o zaman fark et artık. Çünkü senin eve giriş galiba buradan.
Kalaştan mı? Ben gelmiyorum.
Lan oğlum senin evine giriyorum ya, gel şuraya.
Enes amca korkuyorum anlamıyor musun?
Ben de korkuyorum Bebek Sonic, ben de korkuyorum. Oh, sessiz ve sakin olmalıyız. Hadi be. <gasps> Bebek Sonic bu ne? Oğlum aşağı giden yer var. Dur buraya girsek. Dur bir dakika. İlk evi bir kontrol edelim. Belki burada bir şeyler olabilir. Bakayım. Yok gibi. Bebek Sonic burada bir şey yok. Sessiz ol. Yine de başımıza bir şey gelmesin. Korkuyorum ya.
Bir tek sen korkuyorsun zaten.
Ya tamam sen de korkuyor olabilirsin Bebek Sonic, sana korkmuyorsun demedim zaten. Bu kapılar açık mı? Yok. Burası açık değil, burası açık. Burada bir şey yok. Buraya bakalım. Bismillah. Tamam burasında da bir şey yok. Tamam yürü yürü. Burada bir şey yok Bebek Sonic. Şu aşağıya bir inelim mi? Senin şu aşağıda bir gizli yer vardı. <gasps> Olamaz! Bebek Sonic kız, Bebek Sonic burada.
Ne diyorsun Enes amca?
Vallahi billahi bak yerde yatıyor, ne yapacağız?
Kız bebek Sonic.
Onu buradan çıkarmamız gerek, ne yapacağız?
Enes amca yardım et.
Ediyorum ediyorum, dur bekle. Bu kırılmaz ki. Nasıl yapabiliriz?
Enes amca yardım edin.
Dur bekle kız bebek Sonic, yardım etmeye geldik zaten. Eyvah olamaz, bu nasıl oldu? Bize acilen kazma lazım. Kazma kazma kazma. Nerede bulabiliriz, nerede bulabiliriz? Şuralara bakalım. Belki buralarda kazmalar vardır. Yok, burada yok. Bebek Sonic senin odana tekrar çıkıyorum. Umarım orada vardır. Sen orada dur, bekle beni. Bakalım neredeydi Bebek Sonic'in odası? Heh, burası. Hadi hadi kazma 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 bir şeyler. Yes, vallahi buldum. Ya, tamam geliyorum geliyorum, bekleyin. Hemen çık. Aa, aa, Allah cezanı vermesin, bu ne?
Enes amca gel buraya.
Eyvah olamaz. Bebek Sonic exe geber, sen yaptın demek bunu.
Evet.
Öldürdüm. Koş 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 koş. Bebek Sonic, Bebek Sonic. Bekleyin, dayanın, geldim.
Enes amca o ses neydi?
Bebek Sonic exe yapmış bunu. Ulan var ya. Kız Bebek Sonic. Hadi gel gidelim, çabuk kalk.
Enes amca çok yorgunum.
Tamam tamam dur ben alırım. Tamam yürü Bebek Sonic gidelim.
Canım benim, bana ver bana.
Tamam al sana verdim, kafanda taşı.
Aşkım benim, aşkımı ben taşıyayım tabii, bebeğim benim.
Tamam yürüyün çıkalım, çabuk çabuk çabuk. Hadi çabuk, burada daha fazla başımıza bir şey gelmeden inşallah. Oh, çıktık, başardık.
Enes amca biraz beni beklesen olur mu? Biraz şey de. Bebek Sonic aşkım ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Bebek Sonic sen söyledin valla. O yüzden <laughs> sana verdim. Hadi oğlum çabuk ol. Güldürme beni. Çabuk buradan çıkmamız gerek. Başka sokak lambası var mı? Halen garip bir ses ne duyduk ne gidebilirsiniz diye birisi bize fısıldadı. Ya da kimse karşımıza çıkmadı. Galiba tamamen bitiremedik.
Evet Enes amca, bir de senin diğer tarafta vardı sokak lambası.
<laughs> Tamam. Evet Bebek Sonic doğru söylüyorsun. Bir de şu tarafta vardı. Şu sağ tarafa doğru gidiyordu. Evet bak çıktığımız yerde de o lambalardan var. Sana söylemiştim. Büyük ihtimalle bu sokak lambalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve lambalar buradan gidiyor. Bismillah. Hadi bakalım inşallah. Burası tamamen bitiş yeridir. O sokak lambaları nerede? Burada. Anam kapkara bulutlar var. Evet işte bak o sokak lambaları burada. Geliyorsunuz mu?
Geliyor Enes amca.
<laughs> Tamam. Tamam buraya giriş varmış. Hadi gelin çabuk. Bismillah. Girdim içeriye. Evet. Burası bayağı karanlık. Buraya bir tane ışık lazım. Nereden gideceğimizi bilmiyorum ama galiba buradan gideceğiz. <gasps> Burada kilitli bir yer var. Burayı açmamız gerek büyük ihtimalle. Yine anahtar lazım.
Tamam Enes amca geliyor.
<laughs> Bebek Sonic gülmek istemiyorum ama beni güldürüyorsun. Bak ciddi ol. Burada başımız belaya girebilir. O zaman şunları kıralım. Tamamdır. Burası neymiş? Bismillah. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba. Burada kimse yok gibi. Aa, kimseler var mı? Aa, Bismillah. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun sen burada? Bak burası kötü bir yer. Yürü çıkalım.
Hayır çıkmayacağım. Ben hayvanlara bakıyorum burada.
Tamam o halde biz nasıl çıkabiliriz? Bize yardım eder misin?
Dur tatlı domuzcuk, geliyorum. Size sadece buradan çıkamayacağınızı söyleyeceğim. Mutant zombi sizi
Gebertecek. Aa! Aa! Bebek Sonic! Yardım et! Aa!
Nasıl yardım edeyim nasıl? Vuy onu.
Aa! Kaç kaç kaç! Mutant zombi varmış.
Ben yardım edemem, kusura bakma.
Aa, olamaz! Mutant zombi var harbi! Bebek Sonic kaç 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 kaç, çabuk arkanda! Yürü yürü! Merdivenden çık, merdiven! Git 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 git! Hoş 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 hoş! Ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Kilitli kapı var, kilitli kapı var. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Evet şurada bir tane oda var. Çabuk çabuk çabuk. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Bebek Sonic! Aa, aa, ne oluyor?
Eyvah geliyor.
Allah! Bismillah bismillah bismillah. Saklan saklan. Ne yapabiliriz oğlum, burada hiçbir şey yoktur. Bekle. Şurada anahtarlı kapılı bir yer var. Evet. Buradan nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz?
Enes amca çabuk ol aşağıda.
Lan biliyorum ne aşağıda olduğunu. Allah'ım. Gelecek gelecek gelecek. Ne yapabiliriz? Dur sakin ol sakin ol şifre. Ah 1 3 5 3 1 1 3 5 3 1. Tamam 1 3 5 3 1 1 3 5 3 1. Çabuk açtım vallahi açıldı.
Geldim Enes amca.
Oğlum ne yapacağız ya? Bismillah ya Rabbim. Aa tamam gel bebek Sonic, galiba bu hastanede bir şeyler var ve bunu çözmemiz gerek. Tamam anladım. Burada ne var kapının? Evet işte büyü bozma yeri var.
Bu nasıl gerçek olabilir ya?
Oğlum bilmiyorum ama ne olur ne olmaz. Yani bu gerçek değildir de bunu bozmamız gerek.
Ne olur ne olmaz, doğru diyorum, belki nazardı.
Evet evet ben böyle şeylere inanmam ama bunu yapmamız gerek. Bize görev olarak verildi bu.
Tamam Enes amca hadi yap.
Ya zaten her şeyi de ben yapıyorum. Neyse yapıyorum. Evet ilk olarak kırmızı yapacağım. Geçil oradan, geçil bak. Bu sefer de ona takılma. Ya geçil diyorum.
Takamadım.
Tamam tamam.
Enes amca elim ağrıyor.
Kız bebek Sonic seni normal bulduğumuza o kadar mutluyuz ki sorma hiç. Tamam bunu hallettik. Başka yeşil. O ses neydi ya? Tövbe bismillah. Tamam yeşili de şuradan bağlayalım. Oldu mu? Yok. Eyvah. Hemen geri al, hemen geri al. Yeşil olmamış. Tamam tekrardan şuradan şöyle yeşilimizi alalım. Kablolar birbirine değmesin. Son olarak sarımız kaldı. Sarıyı nereden alsam? Sarıyı nereden alsam? İnşallah değmiyordur. Yaptım. Bakayım. Yes.
Kapı açıldı Enes amca.
Açıldı mı? Hadi bozalım şu ritüel midir nedir şu bizim üstümüzdeki pislik nazarı. Oo! Aa, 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 ne oldu?
Bozdun.
Bozdum mu? Vallahi bozdum. Şunu da kır, şunu da kır. Her şeyi kır. Tamam bebek Sonic, vallahi bozduk. Yürü. Artık gidebiliriz galiba. Hiçbir şey inşallah olmaz. Başımıza bir şey gelmez.
Çık bakalım aşağıda mutant zombi var mı?
Yok. Hiçbir şey yok. Vallahi başarmışsınız. Aa, keşke buradan girseydik ya. Biz niye bunu akıl etmedik oğlum? Neyse yapacak bir şey yok. Geçelim şuradan. Hadi yürü çıkalım.
Allah'ıma şükürler olsun başardık ya.
Vallahi başardık. Tamam Hadi yürü gidelim buradan. Artık eski köyüme geri gelir miyim bilmiyorum.
Büyüyü boşluk umarım geri toparlanır.
İnşallah. Bakalım arada sırada kontrol belki ederiz. Biz maalesef köyümüzü terk ediyoruz. Çünkü burası eski köyümüzdü. Geri gelelim dedik. Baya baya korktuk. Artık geri gelmeye gerek yok gibi düşünüyorum. Ama belli olmaz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay. Yardım et bebek Sonic. Bebek Sonic. Lan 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 arkadaşlar. Anam yanındaki videoya geçin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. O kadar ölmedik ölmedik. Burada ölürüz biz de yani. Biz de bu kadarız işte. Hadi herkes yanındaki videolara gitsin. Bay bay. Sizi seviyorum be.